Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Türkiye'de yaşayan yabancıları ilgilendiren yeni bir bilgilendirme videosuyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda yabancı sürücü belgeleri konusuna değineceğiz. Değerli izleyenler, yabancı uyruklu kişiler dış ülkelerden aldıkları sürücü belgeleriyle ülkemize giriş yaptıkları tarihten itibaren en fazla altı ay süreyle araç kullanabilirler. Araç kullanırken yanınızda mutlaka pasaportunuzu da bulundurmalısınız. altıncı ayın sonunda ise ülkemizde araç kullanabilmeniz için dış ülkelerden aldığınız sürücü belgenizi ülkemiz sürücü belgesiyle değiştirmeniz gerekiyor. Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra altıncı ayın sonunda dış ülkelerden aldığınız sürücü belgenizi ülkemiz sürücü belgesiyle değiştirmeden araç kullanırsanız trafik kontrolü sırasında yanınızda yabancı sürücü belgeniz olsa dahi yanınızda pasaportunuz yoksa görevli memurlar size neredeyse beş bin liraya kadar trafik para cezası kesebiliyorlar ve kullandığınız aracı da bağlayabilirler. Eğer Türkiye'de altı aydan daha fazla kalacak ve araç kullanacaksanız üzücü durumlarla karşılaşmamak için sürücü belgenizi mutlaka değiştirmelisiniz. Peki sürücü belgenizi değiştirmek için gerekli olan belgeler nelerdir? Kısaca buna da değinelim. bir. Sürücü belgenizin aslı ve renkli fotokopisi. iki. Noter veya konsolosluk onaylı Türkçe tercümesi. üç. Pasaportunuz. dört. Sürücü sağlık raporu. beş. Sürücü belgesi değerli kağıt ve harç bedelinin ödendiğine dair makbuz. altı. bir adet biyometrik fotoğraf. yedi. Öğrenim belgenizin noter tasdikli tercümesi ve son olarak da adli sicil belgesi gerekiyor. Değiştirme işlemleri için başvuruların nüfus müdürlüklerine yapıldığını da hatırlatmış olalım. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.